Üzerinde yaşadığımız dünya, yukarıda gördüğünüz ay, güneş ve güneş sisteminin diğer üyeleri. E peki onların birer aile olduğunu anlarsak ne olacak? Onlar duygulanıyorlar, düşünüyorlarsa ne olacak? Onlar rüya görüyorlarsa ne değişecek? Acaba onların bunları yapması önemsiz mi, yoksa biz insanlar üzerinde çok aşırı bir öneme mi sahip? Bunu göreceğiz.
Gözümün önünde ilk olarak e, güneş belirdi. Çok net bir şekilde güneşin ışığını gördüm. E, sonra bunun gezegen olduğunu gördüm. Gökyüzü, yani boşluk görüyorum zaten. Boşluk, yani gökyüzü koskocaman bir boşluk görüyorum. Sonsuzluk var çünkü. Yani sonsuzluk dediğim şey e, göremiyorum sonrasını. E, net bir şekilde güneşin ışığının etrafında e, oluşan yuvarlak daireler gördüm, gezegenleri gördüm. Gezegenlerin e, daha sonra e, güneşin etrafında yuvarlak bir şekil aldığını, e, e, daha sonra bunu ins- insan olarak düşündüğümde el ele tutuşmak istediklerini fakat tutuşamadıklarını gördüm hocam. Yani dairesel hareketler şeklinde el ele tutuşmakta zorlandıklarını gördüm. Evet, dairesel hareketler yapıyorlar. E, el ele tutuşmaya çalışıyorlar fakat kopukluk var hocam. Tam olarak el ele tutuşmamışlar. Dönüyorlar fakat ellerini uzatarak birbirlerine tutmaya çalışarak yani. Bir çaba görüyorum hocam. E, ama güneş tarafından istenilen sanki onun etrafında dönüldüğü için ya da güneşten faydalanmak için e, onun etrafında bir dön- dönüş görüyorum hocam. Ama bu sonsuz, yani e, gökyüzünde bir boşlukta oluyor. Sanki hani bunun iç dünyayı zaten dünya içine mi değil mi? Bunu insan olarak gördüğümde göremiyorum. Ama sayı sekiz, sekiz ve on arasında kişi, kişi sayısını ve e, ben e, tabii çocuk görmedim, ben olgun olarak gördüm ama e, bunun dördü erkek, e, pardon dördü bayan, üç erkek olarak gördüm. Ba- bağlanmaları gerekiyor. Bağlanmalarına çok az bir şey kalmış. Dünyada, dünyada bir şey gerçekleşecek. Kimse, e, hiçbirimizin aklına gelmeyen, e, düşünemediğimiz kadar büyük bir şeyin gerçekleştiğini şu anda hatta bembeyaz bir ışık görüyordum hocam. Dünyada bir şey gerçekleşecek. Dünya tarihinde de çok büyük bir şey olacak hocam. El ele, el ele eğer tutuşabilirlerse, çok az kalmış aslında, tutuşmaları gerekiyor hocam. Çünkü ben bunları ya kardeş, aile olabilir. Çünkü hepsi birbirlerine çok yakın. Kan bağı gibi sanki böyle. Hı. Yakın yani. El ele tutuşmaya o kadar istekliler ki. Yani neredeyse de yani tutacaklar ellerini çok yakın ama çok çok hızlı hareket ettikleri için zorlanıyorlar birbirlerinin elini tutmakta.
E, bu e, hem güneşe hem de dünyaya bir yardım olacak. Eğer el ele tutuşurlarsa dünya, dünya için çok güzel olacak. Gözümün önünde ilk beliren şey güneş oldu. E, bir uzay boşluğu ve güneşi gördüm. E, ve daha sonra güneşin etrafında e, gezegenler belirdi ve güneşin etrafında dönmeye çalıştıklarını, e, birbirlerine yaklaşmaya çalıştıklarını fakat el, el ele tutuşamadıklarını e, ve çok hızlı bir şekilde e, dönmeye çalıştıklarını e, ve bunları bir insan olarak imgelediğimde el ele tutuşmaya çalışan e, kardeş veya bir aile olduklarını e, ve güneşe yardım etmek istediklerini e, e, gördüm ve çok hızlı bir şekilde dönüyorlar şu anda zaten. Çok hızlı bir şekilde dönüyorlar. E, daha sonra e, e, gözlerimi aşağıya çevirdiğimde, yani dünyaya baktığımda dünyada ağlayan insanları e, ve zaten hani Gülistan Hanım e, e, konuşurken ben işte o virüsü gördüm ama tabii ki ben bağlantı kuramadım o sırada çünkü hani güneş sistemiyle ilgili düşündüğüm için o virüs gözümün önünde belirdi. Hatta korona bile aklıma geldi ama ne alaka diye düşündüm, özür dilerim. Ee, daha sonra e, ağlayan bir göz gözümün önünde belirdi ve bu dünya, bunu dünya olarak gördüm. Bütün dünyanın ağladığını, şu anda bütün dünya ağlıyor hocam. E, şu andan bahsediyorum. Dünyanın döndüğünü, ağladığını, bir kişinin etrafında e, belki Gülistan Hanım'ın da e, deyimiyle e, insanların yavaş yavaş e, birleştiğini, o çünkü o e, şey o küme daha çok gidip gittikçe büyür. Bir kişi, özellikle bir kişi e, ön ayak, yani güneşe, e, belki de dünyaya yardım ettiğini, belki de bir dünyanın yavaş yavaş bir uyanışa geçtiğini, e, belki bu virüs veya e, daha belki bu virüs gibi başka şeyler olacak ama insanlar uyanışa geçince dünya için çok güzel şeyler olacak ama e, şu anda evet dünya ağlıyor ama e, insanlık yavaş yavaş uyanışa geçtiğini görüyorum. E, ve bir kişinin buna e, sağladığını görüyorum hocam. Ve etrafında kümeler büyüdükçe insanlar dokunuyor. Yani insanlara dokundukça bu küme yavaş yavaş büyüyor ama henüz yeterince büyümediği için dünya şu anda ağlıyor hocam. Bunu gördüm. Güneşin ışığını yeterince alamıyorlar. E, sanki e, şey güneşin e, sıcaklığını alamıyorlar. O yüzden güneş yardım istiyor yani. E, e, güneş yardım istiyor sanki aile, ailesi etrafındaki gezegenler yardımcı olmaya çalışıyor ama insanlar e, ışıktan fay, yeterince faydalanamıyorlar maalesef. Eğer ben, ben dünyaya ışığımı gönderemezsem ben de hastalanırım. Çünkü zaten biz bir aileyiz diyor. Kızım olur, dünya benim yavrum diyor. Dünya benim göz bebeğim diyor. Gökyüzünde zaten bu ışık olduğu sürece ne dünyada yaşayan insanlara ne de gezegenlere hiçbir şey olmayacak diyor. Ümidinizi kaybetmeyin, sakın olumsuzluğa düşmeyin diyor hocam. Devam edin, devam edin, devam edin. Ben ışığımı yeterince diyor, şu anda veremiyorum ama vereceğim diyor. Yani buna inanıyorum diyor. Ben ailemi korurum diyor hocam.
Gök cisimleri aynen biz insanlar gibidir. Aileleri vardır. Gök cisimleri rüya görürler. Gök cisimleri düşünürler, duygulanırlar. Biz insanlar ne yapıyorsak gök cisimleri daha fazlasını yapıyorlar.